Herkese selamlar dostlarım. Ton Station'da şu an borsalara çekim açıldı. Bakın burada paylaşım saati yirmi iki yirmi altıda paylaşıldı ve ben de bu videoyu on beş dakika sonra sizlere hazırlıyorum. Şimdi detayları aktaracağım. Ton Station'la alakalı bakiyesi sıfır gözüken dostlarımız var. Önce o konuyu anlatmak istiyorum. Sonrasında burada bulunan bakın dört tane borsa var. Gördünüz mü? Bu borsalara nasıl çekim yapabiliriz? Bunu göstermek istiyorum. Ve bundan sonra Ton Station hakkında da başka bir gün fiyat tahmini yapacağım. Zaten yirmi iki Aralık'ta listeleniyor. Ardı ardına videoları paylaşıyorum arkadaşlar ve hepsi de çok fazla detay içeriyor, metrik içeriyor. Haliyle karıştırmamak için ekstra çaba sarf ediyorum. Sizden ricam Telegram kanalıma katılmadıysanız oraya gelin. Çünkü orada anlık bildirimleri yapıyorum ve bunları kaçırmamanız gerekiyor. Haberdar olmanız gerekiyor. Mesela bakın Ton Station'la alakalı bir duyuru paylaştım Telegram kanalımda. Dedim ki sakın burada bulunan kısma gelip de tıklayıp da donate yani bağış yapmayın dedim. Maalesef ki bağış yapan birçok dostumuz olmuş. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde duyurmaya çalışıyorum. Hatta Ton Station bunu paylaşmadan önce ben Ton Station'a girip bunu gördüm. Ve dedim ki dostlarım sakın ama sakın gidip de burada bağış yapmayın diye belirttim. Maalesef bağış yapanlar olmuş. Bunlar gönüllüdür ve iade edilmiyor. İşte bakın projelerin ne kadar manipülatif, ne kadar böyle stratejik ilerlediğini görüyor musunuz? Çoğu kişi bunlara yeni yeni alışıyor, bilmiyor. Parasını çekmek için uğraşıyor. Bu yüzden diyorum ki bildirimleriniz açık olsun ve ben bir şey anlatmadan işlem yapmayın. Hemen başlayalım. Bakın burada mevzu şu dostlarım. Sizin bakiyeniz sıfır gözüküyor ya. Ton Station bununla alakalı bir paylaşım yaptı. Onu göstermeye çalışıyorum sizlere. Evet bakın. Burada bakiyenizin sıfır gözükmesinin sebebi şu. dört adet görev vardı ya. O görevi yapmamışsınızdır. Veya yapmış olsanız bile birini eksik yapsanız dahi bakiyenizi sıfırlarlar. Bu bir kenara bakın. Tüm oyuncu aktivitelerini ayrıntılı bir şekilde analiz ettik ve komut dosyaları ve bot çiftlikleri kullanımında dahil olmak üzere hepsini belirledik vesaire diyor. Yani kısaca anlatayım. X'te paylaşım yapmamış olabilirsiniz. Bu da diyor ki mevcut soruşturmaların çoğu Twitter hesaplarının doğrulanması ile ilgili. Sorunun boyutunu anlıyoruz vesaire diyor. Şimdi burada olay şu dostlarım. on sekiz Aralık'a kadar açıklama ve yorumlar kısmında size link bırakacağım. Burada bu formu doldurup itiraz formu yapmanız gerekiyor. Göndermeniz gerekiyor. Bu formun linkini bırakacağım. Lütfen bunları da açın bilgisayardan, telefondan. Google çeviride bakın ne demek istiyor. Bunu da anlatırsam videolar artık yirmi dakika, yarım saat olacak. Tüm kontrol listesi görevlerini tamamladım. Tüm koşullarını yerine getirdim. Bir sorunum var diyor. Bakın bunları çevireceksiniz.
Burada ne diyor? Bakiyem diyor sıfır diyor. Ama diyor hepsini yaptım diyor mesela. Bakiyem sıfır oldu ama daha fazlaydı gibi. Anladınız mı? Burada ne diyor? Çevireceksiniz bunları tek tek. iPhone kullanmıyorsanız Android'den kopyalayın, Google çeviride yapın. Bunları dolduruyorsunuz. Telegram I D'si sizin Telegram'daki kullanıcı numaranız dostlarım. Burada Telegram username. Ekstra olarak bu detayları bana bir kahve ısmarlayı yaptın mı diyor. Evet yaptım diyorsunuz. Bunu dolduruyorsunuz. on sekiz Aralık son. Bunu doldurmanız bakiyenizin artacağı anlamına gelmez. Ton Station bunları geç inceleyebilir ve buradan siz airdrop alamayabilirsiniz. Çok üzgünüm. Bakın dostlarım, ben tüm, tüm detayları anlatıyorum. Anlık paylaşıyorum ama halen bunları kaçıran dostlarımız var. Onlar için gerçekten yapabilecek bir şeyim yok. Şu an var aslında. Sizler için uğraşıyorum. Yine gösteriyorum formda. Böyle böyle yapabilirsiniz diye. Bu şekilde bunu hallediyorsunuz dostlarım. Telegram I D'sini bulamayacak birçok dostumuz var. Bundan dolayı onu da göstereyim. İşiniz kolaylaşsın. Şimdi buraya user info bot yazıp botu başlatıyorsunuz. Bakın burada şu şekilde yapabilirsiniz. Start deyip bastığınızda, gönderdiğinizde Telegram I D'niz vesaire çıkacak. Bunları kimseyle de paylaşmayın dostlarım. Forma yazın sadece. Ben basarsam direkt mesajı göndereceği için şu an basmıyorum. Açıklama ve yorumlar kısmında kullanıcı adına da bunu bırakacağım. Formu doğrularken, formu doldururken sizler için kolaylık olur. Şimdi geçelim Ton Station'da nasıl para çekilir size bunu göstereyim. Evet, bunu hallettiğinizi varsayıyorum. Şimdi yirmi iki Aralık'ta listelenme gerçekleşecek demiştim. Çekimler açıldı. Mexc borsasına çekim yapabileceksiniz. Gateio'ya ve Bitget'e çekim yapabileceksiniz dostlarım. Göstereceğim. Ben hangi borsayı kullanacağım bunu yaparken? Bunu yaparken ben Mexc ya da Bitget'i kullanırım. Bütün hepsini göstereceğim. Airdrop sekmesine geldik. Bakın airdrop sekmesinde off-chain deposit, yani üç gün on beş saat var bunun kapanmasına. Bitget'e çektiğimizde ekstra olarak yüz otuz bin burada Ton Station'ı paylaşacağız dostlarım. yüz otuz bin dolar değerinde Ton Station'ı paylaşacağız. Deposit diyelim. İlk gelen alır esasına dayalı olacaktır muhtemelen. Benim hesabım var burada. Bitget'e girip U I D'mi ve Soon Deposit adresimi kopyalayacağım. Buraya yapıştırıp send deyip göndereceğim. Bitget'te hesabınız yoksa yine gerekli linkler açıklama ve yorumlar kısmında sizlerle olur. Mexc'de de aynı mantık var. Bakın yes diyeceğiz. Burada Mexc'de farkı memo etiketi istiyor. Hepsini tek tek size göstereyim şimdi. Bitget ile başlayalım. Bitget'e girdik. Yes diyorum. Önce U I D sonra deposit adresini yapıyoruz. Giriş yaptık. Assets kısmına geldik. Bakın spot kısmındayız. Burada bulunan arama butonuna dostlarım Soon yazacağız. Yani S O O N Ton Station çıktı. En altta solda trade'in yanında üç noktaya tıklayacağız. Bakın deposit var. Deposit'e tıklayacağız. Choose Network diyor. Toncoin burada seçili. Buradaki adresi kopyalayacağız. Ardından geleceğiz Telegram'a ve Soon Deposit adres kısmına bunu yapıştıracağız.
Bitget U I D diyor dostlarım. Tekrardan Bitget'e geleceğiz. Ana sayfaya geleceğiz tekrardan. Bakın home kısmındayız. En solda üstte dokuz adet kutu var burada. Tıkladık. Burada hemen U I D'miz yazıyor zaten. Bunu kopyalayacağız dokunup ve Telegram'a gelip Bitget U I D kısmına bunu yapıştıracağız. Bundan sonra arkadaşlarım send deyip confirm deyip bu işlemi onaylamış olduk dostlarım. Dilerseniz bunu değiştirebilirsiniz. Nasıl değiştiriyoruz? Hemen göstereyim. Bakın choose another platform diyor. Tıkladık. Confirm change değiştiriyoruz şu an. Değiştirmek için yapmamız gerekeni gösterdim. M E X C'ye mi çekeceğiz? Yes diyoruz. M E X C borsasında da aynı mantık var. M E X C'deki fark ise şu dostlarım. Hemen M E X C'ye de giriş yapalım. Cüzdana geldik. Spot kısmı, Spot kısmındayız cüzdanda. Burada dostlarım buraya gene Soon yazacağız. Bakın Soon düştü şu an. Yatırmaya tıklayacağız. Ağ seçin diyor. Buradan ağı seçtik, Toncoin ağı. Tekrar geliyoruz. Buradaki kısma, Soon kısmına bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu da yaptık. Bu sefer farklı olarak memo etiketi istiyor. Bakın o da çok basit. M E X C'ye geldik. Memo etiketi. Bunu da kopyalıyoruz. Altında yazan altı haneli sayı dostlarım. Bunu da geliyoruz Telegram'a. Memo etiketi diyor. Bu şekilde aşağıya iniyoruz ve bağlıyoruz dostlarım. Kabul ediyoruz. Gitti sayfa, tekrar yapmamı isteyecek ama mantığını anladınız. Gateio'yu da göstereyim. Deposit'e geldik. Yes diyoruz. Hesabımız var. Alttaki buton hesabınız yoksa hesap oluşturun demek. Gateio'da da memo etiketi istiyor. En kolayı Bitget gibi gözüküyor dostlarım sizler için. İngilizce ama basit işlemler zaten gösterdim. Gateio'ya da gelelim tekrardan. Gateio'da yine Assets kısmına cüzdana gidip Spot kısmından Assets'ta gelelim öncelikle. Spot kısmına geçelim, hemen kaydıralım yan tarafa. Bakın burada da arama butonu var. Ortada bulunuyor genelde. Ortada böyle büyüteç gibi bir şey arkadaşlar. Tıkladık. Buraya Soon yazacağız. Yani S O O N. Tıkladık. Bu sefer yine deposit diyeceğiz. On-chain deposit'i seçeceğiz. Bunu işaretleyip go to deyip devam edeceğiz. Bunu kopyaladık. Tekrardan Telegram'a geleceğiz. Telegram'da deposit kısmına en son U I D'yi yapıyoruz. Kafanıza göre istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunu yapıştırdık. Memo etiketi de aynı mantık dostlarım. Altında hemen memo yazıyor. Bunu da kopyaladık. Geldik buraya.
Bakın tekrardan bunu da yaptık. Gelelim gene Gateio'ya. Bunları hallettik. Şimdi ne kaldı geriye? U I D'miz. Buraya tıklayacağız. Finansa var. Bakın ok işaretine tıkladık dostlarım. Burada ok işaretine tıkladıktan sonra U I D'miz gözüküyor. Finans Agi'nin altında. Bunu da kopyaladık. Geleceğiz gene buraya Gateio U I D kısmına. Bunu da yapıştıracağız ve aşağı inip send deyip gönder deyip bu işlemimizi de gerçekleştireceğiz. Aşağıda bulunan üçüncü Heskey Global'e çekmenizi önermem. Çok fazla bilinen bir borsa değil. Zaten kullanmıyorsunuzdur da. On-chain çekimler ne zaman açılacak? On-chain çekimler Sun Token'ın listelendiğinde açılacak. Yani Telegram cüzdanına çekim, işte wallet'lara çekim, on-chain bu demek oluyor. Ama bunu yapmayın. Her airdrop'ta uyarıyorum. Sonra oradan borsaya aktarmakla uğraşacaksınız. Vesaire vesaire. Bu süreç sizi yorar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Orada önemli şeyler paylaşılacaktır. Tokenlar listelenmeden önce hesabınıza geçecek. Bunu unutmayın. Yani yirmi iki Aralık günü hesabınızda olur. Şu an çekim yapsanız bile gelmez dostlarım. Bilginiz olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.